Bu videoda MongoDB içerisindeki verileri getirme işlemini gerçekleştireceğiz. MongoDB Compass'ta baktığımız zaman kütüphane veri tabanında kitaplar ve yazarlar koleksiyonu bulunuyordu. Kitaplar koleksiyonu içerisinde birden fazla kitap belgesi oluşturmuştuk. Şimdi bu kitaplar koleksiyonuna erişelim ve bunlar üzerinde işlemlerimizi gerçekleştirelim. Evet, şimdi bir get işlemi yapmamız lazım. Get işlemi için app.get diyorum. Hangi URL'e get yapacağız? Slash API'ye get yapacağız. Bir parametre fonksiyon çalışacak ve parametrelerini belirleyelim. Ve ardından isteklerimizi oluşturalım. Benim kitaplar koleksiyonuna erişmem lazım. O yüzden kitaplar diye bir dizi oluşturuyorum. İçerisindeki belgeleri bu diziye aktaracağım. Ben artık buradan Connect to DB çalıştığında DB'nin eğer hata yoksa dolacağını biliyorum. Benim veri tabanım artık DB. O zaman burada db.collection diyebilirim. Hangi koleksiyona erişmek istiyorum? Kitaplar koleksiyonuna erişelim. Kitaplar koleksiyonuna eriştikten sonra biz bunları find işlemi yaparak getirmemiz lazım. O zaman nokta find diyorum ve bütün kitapları getiriyorum. Bir sort işlemi gerçekleştirelim. Sort işlemiyle yazar ad tersten sıralanacak şekilde olsun. Yazar ad iki nokta üst üste -1 diyorum o yüzden. Bunu yaptıktan sonra kitaplara erişiyoruz. Tabii kitaplara eriştikten sonra kitaplar dizisine bunları aktarmamız lazım. Çünkü karşıdaki kullanıcıya cevap olarak JSON tipinde göndereceğiz. Dizinin içerisindeki belgeleri göndereceğimden dolayı bir for each yapısı oluşturuyorum. For each yapısıyla her bir belgeyi kitap diyorum. Benim kitaplar dizime aktarıyorum. Kitaplar dizisine aktarabilmek için de kitaplar.push demem lazım. Buradan kitaba aktardım. Tabi şöyle nokta olacak. Burayı unutmayalım. Nokta for each. Başarılıysa cevabı gösterebiliriz. Then metodu çalışacak. Then metodu çalıştığında res.json diyeceğim ve kitaplar dizisini göstereceğim. Bir de burada status kodu üretelim. Başarılı olduğunu bilsin. Res.status diyorum.
Status kodunun 200 olmasını istiyorum. Başarılı bir şekilde üretildi ve kitaplar döndü. Eğer bir hata varsa catch çalışacak. Catch çalıştığı zaman hata mesajına ihtiyacımız yok. Biz oluşturacağız. Res nokta status diyorum. Server'da bir hata oluştuğu için 5000 dedim. Ardından JSON diyorum. Bir hata mesajı göstereceğim. Hata 2 nokta üst üste verilere erişilemedi. Evet. Get işlemini böyle gerçekleştirmiş oluyoruz. Kitaplar koleksiyonuna eriştim. Kütüphane veri tabanındaki find'la bütün kitapları getirdim. Yazar adının tersten yazılmış bir şekilde dizilimini yaptım. Sonra kitaplar dizisine aktardım ve cevap olarak gönderdim. Şimdi localhost 3000/API'de bu verilerin gelmiş olması lazım. Gördüğünüz gibi yazar adı tersten olacak şekilde kitaplarımız geliyor. Tabi yazarımız bazen nesne olmuş, bazen yazar ad olmuş. Onlar önemsenmeden gelmiş oluyor olmadığı için. Ama olanlar başta gelmiş durumda. Kitaplarımız da böylece gelmiş oldu. Evet, şurada API haricinde başka bir şey yazarsak nasıl bir cevap gelecek? Gördüğünüz gibi hata mesajı geliyor. Bizim burada veri tabanından çekerken bir hata olmuş ise buradaki catch metodu çalışacak. Status koduna bakalım. Gördüğünüz gibi burada biz 200 ayarladığımızdan dolayı 200 ok şeklinde status kodu da oluşmuş durumda.